Şeydi. T N T Run kapalıydı arkadaşlar. Ya kapalıydı, kapalıydı demeyelim de. Arkadaşlar T N T Run işte e, şeydeydi. Mini Games üçteydi. Mini Games üç kapalıydı arkadaşlar. Açılmıyordu. Bozuktu arkadaşlar. Onu tamir etmişler. Mine Survival. T N T Run'a gireceğim de kimse yok. Hmm, T N T Run Mini Games üç. Hadi gelin ya. Hadi gelin ya. Ben gireyim bekleyeyim. Evet. Arkadaşlar buraların katmanları şey böyle bölgeleri küçük. Şeyleri büyük. Çok. Bölümler çok. Gece görüş. Ah bacağım sıkıştı. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Evet arkadaşlar, adamlar gelsin. Bekliyoruz. Pom. Ne yazıyor? Menü diyor yani arkadaşlar. Hepsinde aynı şey mi yazıyor? Evet herhalde. Hadi. Hadi. Ee, e, Mini Games üç T N T
Şimdi Turkcell Süper Online'a geç. Videonu ışık hızında izle.
Run
Süper değil mi?
iki dört. Arkadaşlar arkada şarkı çalıyor. Size geliyor mu? Şey bilmiyorum. Ses geliyor mu?
Hadi ya. Ben giriş yaptım mı hatırlamıyorum ama ben tekrar giriş yapayım. Merhaba arkadaşlar, ben E F Gaming T R'den Furkan. Girişimi yaptım. Çok cix. Bana ne be, kimse gelmiyor, ben aşağı atlıyorum. Aa, çat. T N T. Oha, kırdım. Game moddaymışım gibi. T N T'nin hızlı kırıldığını bilmiyordum. Elimizde bile. Hadi be. Ben ta yine aşağıya gideyim. Aa, çat. Evet arkadaşlar, en aşağıdayım. Katman kayası var. Şu. Şu. Hadi ya. Kimse gelmiyor arkadaşlar ya. Başka başka bir yere giren varsa. Lav sesleri geliyor. Çok ciks. Bu neymiş? Bu ne lan? Arkadaşlar benim Java'm otuz iki bit. Ben bilerek öyle indirdim. Manyetik Hills. Yani Spleef oynayalım arkadaşlar. O da eğlenceli. Ben buradan nasıl gideceğim? Mini Games ikiye gideceğim. Burası kaç? Main Survival Mini Games iki. Spleef oynayalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Spleef. Oğlum kimse girmemiş ki hiçbir yere ya. Yine B P join. Lan. Lan şeye gel çocuk. Hey. Gel. Şş. Lan. Bana bak. Heh. Şş. Bana bak. Oha. Skin'i güzelmiş, beğendim. B P join. Heh, gir gir Spleef'e gir. Ya. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Burası neresi? Neresiymiş? Zombies. Çocuk. Şş. Bana bak. Şş. Şş. P V P araya gel ha. Yiyorsa gel. Şş. Kanki. Gel.
Hangisine girdi? Gir birine. Girmiyor mu? Girmiyor, girmiyor, girmiyor. Girmiyor. Oha! Arkadaşlar attım. iki dakika bekleyin. Hemen geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arkadaşla tanıştık. İsmi Alex. Türkmüş arkadaşlar. İsmi ne diyelim? Arkadaşlar ben şimdi verdim E F Game T R diye. Ha, girmiyor, bana girmiyor. Ali. Ben de Furkan. Ali. Ali miydi? Evet. Selam Ali kardeş. Ali Alex. Heh, Splake geliyor. Nasıl gireceğini bilmiyor. Sağ tıkla işte. Hangisine girersin? Bak ha ha ha. Arkadaşlar warning üçte ikide birde diyor. O yüzden bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Arkadaş girmiş. Beni oyunda at, oyundan attığında ben giremiyorum. Neden? Bir dakika arkadaşlar. Slash T P A İsmi neydi? Alex. Splake tam. Ben niye giremiyorum ama Splake'e? Hı hı. Arkadaşlar ar warning bakın arkadaşlar. Hı. T B join. Join yazdım. Join. E ben buradan nasıl çıkacağım? Ha şuradan. E geldim. Ali. Kendime bakayım.
Bunun hiç var mı? Slash spam. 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 Tamam gir, sok bizi F G. Gireyim mi? Lan. Üye misin? YouTube üye misin? Senle beraber video çekeriz. Koşturuyoruz biz arkadaşlar salakça. He he he. He he. Koşan koşan koşan. Ne? Arkadaşlar kapı çaldı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.